Yine bir gün batımı. <laughs> Oh my god, you, you really have too many tattoos. Bu da bugün toplamda kazandığım para. Bak burada iki yüz, dört yüz, beş yüz daha dokuz yüz, dokuz yüz elli, iki yüz daha. Yeah, the same tattoo in the same place.
Yeah.
Can you show it again? Wow, nice. <laughs> Your hairs are so cool.
Mine?
Yeah.
<laughs> Thank you.
Günaydın. Çadırı kurduk böyle. Yattım parkta. Çadırın içi nemlenmiş çünkü içeri sıcak ya, böyle yoğuşmuş falan. Of, on iki saattir uyuyorum ha. on iki saat. Evet, çadırı da dışarıdan böyle arkadaşlar. Burası da park böyle. Şapırt diye çok da güzel yere attım ha. Her yer orman böyle arka. Bir tek burayı görmen için sadece şuradan geçmen lazım. O anda da buraya bakacaksın da falan yani. Kaplumbağa gibi evi topladım arkadaşlar. Şimdi bak bunların hepsini toplayıp ya da açıp ya da uykuya hazır hale getirmek benim için on beş dakika falan ya sürüyor ya sürmüyor. Bunu, bu çadırı kurup açmak ve uykuya hazır hale getirmek benim için on dakika. Toplamak, böyle hazırlamak da on beş dakika falan. Yani böyle bir şey var. Çok kısa bir süre aslında hani. Bunu yaptı. yirmi beş dakika çalışıyorsun. Burada elli euro para kurtarıyorsun. Çünkü burada en ucuz hostel elli euro. Dün gece baktım. Tabii ben hostelde kalmıyorum. Bak altmış yedinci gün hala bir kere bile para vermedim konaklamaya. Vermem zaten abi. Ne, ne vereceğiz? Allah'ın gezegeninde konaklamaya param vereceğim. Bugün cumartesi ve hava çok güzel. Bunun anlamı demek ki abi benim mekan şu karşıda, biliyorsunuz, orası kalabalık. Şimdi oraya giderim biraz daha. Çatırt diye bir dükkan açarım abi. üç saat beş saat. Neyse şimdi plaja gidiyorum. Yüzeceğim. Duş alacağım. Giyineceğim, miyineceğim. Sonra dükkana. Hala kalacak yer yok, bir şey yok. üç gündür sokakta yatıyorum. Hemen geçtim deniz moduna. Abi millet gerçekten Türkiye'ye geliyor yüzmeye. Yok Akdeniz sahilleri falan. Biz de gelip bu nalet denizde yüzmeye yüzmeye çalışıyoruz. Su, su temiz ama yani abi Kuzey Denizi burası yani sonuçta. Yüzdüm. Soğuk değildi su ya. Bizim orayla aynıydı suyun sıcaklığı da. Sonra çıktım şurada duş aldım hemen. Şurada böyle duş var. Neyse şimdi iyi hissediyorum. Kütüphanede hemen dişlerimi fırçaladım. Neyse ya abi. Bir tazelendik. Bir en azından vücut bir su gördü. Tatlı su, tuzlu su karışık. Burada tuzlu su, arkamda tatlı su gördü. Dişleri fırçaladık. Dün dün saçı da yıkadık. Tamam abi iki, iki gün daha kazandık. İki gün daha da sokakta yatarım artık. Yüzdüm, güneşlendim. Oh kebap. Şimdi karşıya gidiyorum, satış yapacağım. Vallahi dükkanı açtık abi. Bir tane abla geldi. Hemen dedi şu anahtarlık ne kadar dedi, nazar boncuklu. Şuradan aldı. Dedim çok dedim, iki yüz kron verdi, yirmi euro yapıyor. İşte ondan sonra dedim hadi iki tane de şey vereyim. Kitap ayrıca hediye olarak. Ondan sonra aldı gitti ya, sağ olsun. İngiltereli bir abla yani. Öyle bugün siftah yaptık bak, daha yarım saat sonra yirmi euro attık cebe. Allah bizi destekleyenlerden razı olsun. <laughs> Bir tane daha abla geldi böyle yaşlı. Hep ablalar oluyor ya genelde. iki euroya şey aldı. Bardak altlıklarından aldı. Pink Floyd'lu. Pink Floyd'lu bardak altlığım bitti arkadaşlar. Artık kalmadı. Bu arada şaka maka kitap ayraçlarının çoğu bitti. Hediye de verdim bayağı. O ayrı bir konu. Ama şimdi işte kitap ayraçları azalıyor. Bardak altlıkları daha çok var. Bileklik de var. Şu lifleri satsam iyi olacak. Lifler ağırlık yapıyor. Bir de el yapımı ama millet pahalı sandığı için almıyor onu. Öyle bir durum var yani. Neyse hadi bekliyoruz. Şu ana kadar yirmi iki euro yaptı. Ne kadardır buradayım? Bir saat oldu. Tam bir saatte yirmi iki euro oldu. İyi para. Allah bereket versin. Umarım böyle devam eder. Şimdi bildiğiniz gibi ben üç dört gündür buraya geliyorum abi. Buraya insanlar geliyorlar böyle oturuyorlar. Yazı yazıyorlar, kitap okuyorlar. Zaten Norveç dünyanın en çok kitap okuyan ülkelerinden birisi. Öyle olunca baksana bak şurada abla yazıyor. Herkes böyle yazıyor, okuyor. Çok yani saygı duyulması gereken bir şey. Yani çünkü bir oturuyorum buraya, yanıma insanlar oturuyor, okumaya başlıyor. Kütüphanenin oraya gidiyorum. Kütüphanenin önüne gidiyorum bu arada. Adam gitmiş kütüphaneden kitap almış, kütüphanenin önünde okuyor. Az önce bir abla geldi. Dedi ki ben dedi şu bilekliklerden almak istiyorum. Geldi abi iki tane bileklik aldı. Dedi ki benim ama dedi nakitim yok dedi. E dedim ne yapacağız ne edeceğiz? Ya dedim önemli değil istiyorsan dedim anne ücretsiz alabilirsin hediye olarak falan. Ondan sonra dur dedi dur dedi hemen dedi şurada dedi tren istasyonu vardı. Oradan dedi ben para çekip geleceğim dedi. Neyse geldi abi hemen çak çak iki tane, iki tane aldı. Dedim bir tane de şuradan bir şey al hediye olarak dedim. Zaten ağırlık yapıyor. Dedim hani ne kadar istiyorsun o kadar verdim. yüz ver dedim, yüz kron o da on euro yapıyor. elli kron verdim beş euro yapıyor. üç istersen üç euro verdim. Hello.
I do not need anything, but I want to make a little gift.
Ah, but okay, thank you, but please choose something please. <laughs> Yeah, these are nice.
This one. Yes.
Yeah.
Okay.
<laughs> Okay, there are two here. So you can give you can give someone too.
Okay. <laughs> So I wish you, you are all the time.
<laughs> Yeah.
How long are you uh, on your way?
Oh, sixty-seven days.
sixty-seven days.
Yeah, yeah.
I'm also a tourist. I'm from Germany.
Ah, yeah. Oh, you're from Germany.
<laughs> I'm from Germany, yeah.
Oh, nice. Where are you living in Germany?
In Berlin.
Uh, in Berlin. I was there like one month ago.
Oh, do you, how do you manage the bigger distances? Do you uh, hitchhike or?
Oh yeah, hitchhiking.
Uh, yes. Okay.
And al- also I have my tent.
Yeah.
So I usually sleep in my tent.
Uh-huh.
And we have an application we call Couchsurfing.
Yeah, yeah, I know, I know it.
Yeah, you know that? Yeah.
Yes.
And it is the, you know, yeah, we people host me and I host them in Turkey.
It is working. Yes. <laughs>
So yeah, I manage like that. So I only pay for food.
Are you having?
Abi çok tatlılar ya. Bak bu abla da geldi yine bir şeyler verdi. Bu abla da yirmi beş, yirmi altı, iki nokta altı euro. Gayet iyi. Neyse işte dur az önceki hikayeyi anlatıyordum abi. Az önce geldi abi. Abla dedi ki işte ben de almak istiyorum falan. Gitti neyse dedi benim de A T M'ye gitmem lazım çünkü nakitim yok dedi. Sen de dedi başka türlü ödeme kabul etmiyorsun. E tamam dedim acelesi yok yani kafanızı göre istersen al götür dedim. Hani paran yoksa dedim al bedavaya götür dedim.
Geldi ondan sonra işte dedi ne kadara satıyorsun dedim. Abi valla dedim bak sen seç fiyatı. Ben dedim bilmiyorum yani dedim. Sen de sen biliyorsun Norveç'in sektörünü, piyasasını falan. Dedim yüz ver yeter ya dedim ya da elli ver yani beş on euro bir şey at. üç beş on euro kafana göre bir şey at dedim. Yok dedi az dedi. Ben de üç yüz vermek istiyorum dedi abi. Ondan sonra çıkarttı bana üç yüz yani otuz euro para verdi. Yani inanılmaz bir şey. Bak böyle otuz euro verdi. Günün sonunda sayacağız bakalım bugün ne kadar kazandık. Az önce bir tane bileklik alan abla vardı ya iki nokta altı euro veren. Geri döndü hemen dedi ki ben dedi bende para var zaten dedi. Seni desteklemek istiyorum dedi. yüz kron daha verdi. Abi çok iyiler ya bugün. Gerçekten inanılmazlar yani. Helal olsun abi. Yüzlerce sponsorum varmış gibi hissediyorum. Baksana abi dükkanı boşalttık ya. Bileklik yerleri boşaldı. Buralar boşaldı. Şimdi hemen şimdi hemen onların yerini dolduracağım. Camila ve Monica da geldi abi bize. Şimdi bak burada dövme yapacaklar. İnanamazsınız ya. İnanılmaz bir şey. How is it gonna look to your tattoo? You don't know?
Uh, the shape of Norway.
Oh my god, so cool.
Sorry?
You you are both tattoo artists?
She is.
She is, wow.
I'm the uh, med student.
Uh, Trondheim. Trondheim.
Se, se.
Yeah. Your name, your name, you. I am Ege.
Ой,
Ivan. Ivan. Uh, nice to meet you. <laughs> Yeah, thanks for your support. Thank you. Yeah. <laughs> Yeah. Tak. <laughs> Yeah. <laughs> Abi ya.
This moment, my friend.
Bak burada dövmeye başladılar. Oh, fucking cool. You are welcome. Thank you too. Thank you. <laughs> Yeah. Yeah, I can take video.
Да, да, like uh, fifteen seconds, please.
fifteen.
Yeah, seconds.
Okay, for Instagram. I.
For reels on Instagram.
Ah, okay. What kind reels do you want? Like?
Only, only tattoo and the place right here.
Yeah, and opera.
Yes, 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 yes.
Uh-huh, yeah, okay.
Wait.
Hadi bir reels yapalım. Right, okay. Three, two, one. Reels'leri de yaptık. <laughs> Hurting? <laughs>
Your face up on me.
That's a good coincidence, man.
Yeah, yeah.
ऐसे जा रहा था, ये बंदा दिखा मेरे को, तो इसके साथ ले लिया। मैं इधर
Abi ortalık çok kalabalık oldu. Vallahi ortalık karıştı. Kimin nerede olduğu belli değil. Neyse biz ben bir ekipmanları toplayayım da buradan eksik malzemeyle çıkmayalım.
सही है।
हाँ ये ऐसे ही जा रहे थे रास्ते से, उनको टैटू निकालना था एक दूसरे के ऊपर।
Az önceki dayı abi otuz euro verdi, üç yüz kron.
Then I switched my work.
He's from India, right?
Yeah, he's from India.
Aha. Abi az önce bedavaya B T S şeyi vermiştim buradan varken, sonra abi geldi elli kron daha verdi ya. <laughs> Bugün işler iyi. Dövme bitti. Norveç. Wow. I think I want it. <laughs>
Something smaller. Tú bodku sme tam nedali.
Bir tane daha abla geldi, iki yüz daha verdi. Abi bugün, bugün yüz euro geçtik.
Nastriekaj miesto, ktoré chceš tetovať.
Şimdi ben de aynı dövmeyi alacağım.
Kde, kde chceš, ale...
Şimdi sıra diğerinde. Diğeri diğerine yapacak. Sonra sıra bana gelecek. Ben de vallahi yaptıracağım abi. Ben de istiyorum Norveç dövmesi. Hazır böyle fırsat bulmuşken şakırt yapıştırırız. Neden olmasın ki? Yani bugün satışlar çok iyi ya. Vallahi Allah bereket, Allah razı olsun hepsinden. <laughs>
Budeš mať najhoršie tetovanie na svete.
Bak bu da ikinci dövme. Bak bu dö-, bu yaptığı dövmeyi o çizdi. Şimdi onu yapıyor. Öyle hatıra olarak, Norveç hatırası olarak saklayacaklar. İkinciyi de bitirdiler. Bak şurada giden Burak abi. O abi de Türkmüş. Burada yedi yıldır yaşıyormuş. Mühendismiş. Bana o da yüz kron daha verdi. on euro yapıyor yani. Abi çok iyi insanlar ya. Bugün en son sayacağız bak ne kadar kazandım bugün, göreceğiz. <laughs> Evet, şimdi dövmeyi sıra benim, benim sıram.
Si mu tam mala vyhnúť srdiečko.
Asistent.
Zamestnáš ma u teba?
Night.
So this is this is clean, okay?
Yeah, yeah, okay. Like it's totally up to you. Like I'm, I trust you totally. <laughs>
And the gloves are too clean, disinfected.
Uh-huh. Yeah, we are gonna die in one day, so.
Can you stand up for a moment?
Yeah. Your hairs are so cool.
Mine?
Yeah.
<laughs> Thank you.
How you say thank you in your language?
Ďakujem.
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 And in your?
Oh. Oh. Kinda hard. Teşekkürler.
Huh?
Teşekkürler.
<laughs> Yeah. Teş- teşekkürler.
Teş teşekkür. Uh,
<laughs> Teşekkürler. Can you understand Russian?
Little bit.
Kinda.
little bit.
Yeah. Your language sounds like Russian, but not Russian, like exactly.
We are Slavic country.
Yeah, right.
Okay.
Abo başladı, acıyor.
It hurts?
Kinda. Ah, it's okay.
Okay.
I will not die.
You're really good.
Yeah, she is. You can sh-
She's really good.
It's done.
Yeah.
Little Norway.
Wow, that's very quick.
Bitti. Yeah, Little Norway. <laughs> Bitti arkadaşlar.
It's a permanent.
So maybe two or three minutes we can leave it just like that, and after I yeah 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 yeah.
Aha. Aha. We can put plastic, yeah.
Mm-hmm. It will be bleeding in maybe some two or three minutes.
No, yeah. Oh my god, it is amazing. Thank you so much. Abi dövmeye bak ya. Çok iyi. Yeah. Same tattoo, same place. <laughs> Wow. Yeah.
Marika,
For you? For you, for you. Počkaj. Aha. Okay.
to nemá zapolievanie. A úplne nájsť spoločne.
Pozumuzu da verdik.
Áno.
Wow. Yeah. So I should uh, wash it two times a day?
Uh, wait.
You can leave it for like two or five days on a skin, but sometimes will happen that it'll, it will
Okay. Like that.
Peel off this.
peel off um, maybe uh, earlier.
Mm-hmm. Yeah, okay, okay.
Okay, it's done.
Evet. Wow, thank you.
It's done.
Thank you so much. Yeah. It is the, you know, you wanna support me, it is the best support until now.
Thank you.
<laughs> Yeah. Come here. Thank you too. Yeah, the same tattoo in the same place.
Yeah.
Can you show it again? Wow, nice. <laughs>
It will be some blood or or black uh, water. Okay.
Okay, okay, yeah. It is normal, right?
Uh, so it is normal. Okay.
Yeah, okay, yeah. Wow, thank you so much. Nasıl vücut hatıramızı da aldık abi, tamam. Hintli kankam da gitti. Kızlar da gitti. Yine yalnızız ama dövmemiz var abi. Çok güzel ya valla. Kızların gece uçağı var, o yüzden gittiler. Öyle yani, şimdi oturuyorum, bir bir, bir buçuk saat daha açık kalacak dükkan, ondan sonra vın. Pılı pır toplayıp gideceğim abi. Nereye gideceğim? Yemek yemeye. Bu gece bedavaya Faslı abiden yemek yiyeceğim. Dün gece gittim, abi yoktu. O yüzden yemedim. Bugün Instagram'dan konuştuk. Dedi ki akşam dedi çalışacağım dedi. Oradayım dedi. Gel dedi. Neyse şimdi akşam gideceğim yanına.
How much it cost?
Uh, any price, totally up to you. You can pay how much you want. If you don't have money, you can take as a memory. You know.
But have whips?
Oh no, sorry. Like just I am cross from the Norway, so I, I don't have Vipps, so I don't use it. Uh, sorry, but yeah, you can keep it and you can come later or just doesn't matter. You just, if you like it, you can take it.
Bu arada bakın kimler geldi. Who came again? <laughs> Ve yemek de getirmişler abi. İnanılmaz ya. Pılı pırtı topladım, dükkanı da kapattım. Şimdi şeye gidiyoruz. Sabahki plaja gidiyoruz. Orada bir ayaklarım ayakları suya sokacağız. Davay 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 davay.
Dávaj, dávaj.
Davay davay. <laughs> Davay davay. Be fast. Davay davay davay. <laughs> Yine bir gün batımı. <laughs> Oh my god, you, you really have too many tattoos.
Throw it to me. No! Oh! You, you are a lifesaver.
<laughs> It was the coolest thing I have ever done. <laughs>
Monika, natočím ťa. Takto si vyhriem, pokiaľ sa dá.
Davay davay. Davay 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 davay.
Dávam, dávam.
Tamam. Are you going? With them? Ah, okay, until there.
It, it will, when it will be wet, it can stinks.
No.
I don't want them wet or something.
Evet, yine tren istasyonuna geldim Wi-Fi sinyallemeye, bir de bu şarj sinyallemeye. Neyse şimdi bugün ne kadar kazandığımıza bakalım abi. Şimdi bak bugün bu bozukluklara bakalım önce. Bak şimdi burada bir euro var. yirmi kron var. Yani üç euro oldu toplam. üç euro, beş euro, beş daha elli beş, bir euro. İşte burada yaklaşık olarak bir yedi euro, altı yedi euro falan para var. altı euro diyelim biz buna. Sonra bak cüzdana bakalım. Bu da bugün toplamda kazandığım para. Bak burada iki yüz, dört yüz, beş yüz daha dokuz yüz, dokuz yüz elli, iki yüz daha, bir de yüz daha. Yani bin iki yüz elli. Yani yüz yirmi beş euro burada var arkadaşlar. Bugün işler hayatımda gördüğüm en iyi işlerdi. Tam bin iki yüz elli kron kazandık. Yani yüz yirmi beş euro. Bir de yanında da altı euro bozukluk var. Yani yüz otuz yüz otuz bir euro para kazandık. Yani yüz otuz bir euro arkadaşlar. Hesaplayalım ne kadar yapıyor. Bak on sekizde çarpacağım şimdi, tamam mı? yüz otuz bir çarpı on sekiz. Bugün bin üç yüz elli sekiz T L para kazandık. İlginç yani. Bugün cumartesiydi. Hava da güzeldi. İkisi birden olunca böyle işler bayağı bir iyi gitti. iki bin üç yüz T L para kazandım bir günde. Bu beni çok rahatlattı. Yarın da gidip dükkan açacağım. Şimdi bu gece gidip yatacağım işte. Ondan sonra yarın da bu dükkan açacağım. Ondan sonra bu yarın e, son kez çalışacağım herhalde. Ondan sonra da gidip artık e, Norveç seyahatine başlarım diye düşünüyorum. Çünkü vaktim daralıyor. Norveç çok büyük bir ülke. Güney de çok zaman gerektiriyor. Öyle bir durum var yani. Bakalım göreceğiz. Şimdi gittim elektriğim elektriği desin yani demişti. Bugün de böyleydi arkadaşlar. Yine satış yap, insanlarla tanış, sohbet et, yüzümüz temizlenmeye çalış. Bir, hep bir mücadele. Neyse şimdi ben yine gidiyorum kamp kurmaya. Artık Oslo'da kalacak yer çıkmaz abi bana. Çünkü yani Couchsurfing'de yazmadığım insan kalmadı. Bir kere yazarsın, yoksa yoktur yani, bu kadar basit. Şimdi gideceğim, kampımı atacağım. Böyle iki üç gün daha yaşayacağım burada.
Birazcık daha para biriktirirsem yola çıkarım. Bugün de cumartesi, hala sokaklar hareketli. Yarın sabah da saçımı tıraş... Ay saçımı diyorum. Yarın sabah da sakalımı tıraş edeceğim şeyde. <laughs> Parkın ortasında, bakalım nasıl olacak. Burası kırmızı yandı. Biz şuradan geçelim. Şimdi burası yeşil yanar.